Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir içerikle karşınızdayım çünkü farklı bir modelle karşınızdayım. Kendisi Mercedes Vito Tourer Select Plus. E, tabii böyle büyük bir aracı da tek başıma kullanmayayım dedim. Farklı bir konsept olsun ve sevgili arkadaşlarım Yurdanur ve Sibel'i de davet ettim. Zaten ilk görüntülerden de e, göreceğiniz gibi kendilerini bugün evden aldım. Sonra bir gittik güzel Saklıgöl'de kahvaltımızı yaptık. Ve şimdi de bu e, keyifli Vito'yu birlikte e, deneyimledik. Biraz da onların görüşünü alaraktan çekim yapacağız. E, hoş geldiniz kızlar bu arada. Ben
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
çok konuştum yine.
<laughs>
<laughs> e, Yurdanur benim hem kuzenim hem eski mesai arkadaşım. Ve yine Sibel e, eski mesai arkadaşım. Aslında ikisi de otomotiv sektöründe deneyimli profesyoneller. Benimle bu hafta içi e, bu Vito çekimi için bir kaçamak yaptılar.
Küçük bir kaçamak yaptık.
Nasıl geçti sabahtan beri yolculuğumuz?
Abi benim açımdan güzeldi. Mercedes Vito sağ olsun kapımın önüne kadar gelip beni evden aldı.
Ya.
Sonra beni güzel bir kahvaltıya götürdü. Yolcu koltuğunda konforum hiçbir zaman bozulmadı. Yol şartları ne olursa olsun gayet keyifli, ferah, geniş bir arabaydı.
Harika. Sence Sibel?
Ee, bence de gayet keyifliydi. Özellikle bu tip büyük araçlarda benim en büyük endişem arkada yolcu panelinde otururken e, kasislerdeki geçişlerdeki zıplatmalar, tavanı, kafam tavana vuracak mı endişesi olurken bu araçta onu hiç hissetmedim.
Hı hı.
Çok keyifli bir yolculuk yaşadık. Neden V I P transferde kullanıldığını da anlamış olduk.
Ben sadece böyle e, Vito'yu V I P transferler için de düşünmüyorum ki bence çok güzel. Bu arada benim gelin arabam da e, Vito'ydu. Çok rahat etmiştim gelinlikle inerken binerken, onu hatırladım. E, ama böyle geniş aileler için, kalabalık e, ekipler için, sevdikleriniz için, iş yeri için de kullanılabilir güzel bir konsept.
Biz de e, daha öncesinde çalıştığım şirkette yine bir otomotiv firmasıydı. Ekipçe e, departman arkadaşlarımızla beraber bir Vito'ya toplanıp e, güzel bir yemeğe gitmiştik. Hem e, bütün bir grup aynı arabada olmanın keyfini yaşamıştık bu araç sayesinde.
Ya.
Hem de uzun mesafede oldukça konforlu bir seyahat etmiştik.
Nasıl buldunuz dış tasarımını şöyle baktığınızda?
Genelde bu tip araçlarda kırmızı veya siyah beyaz haricinde renk pek e, rastlanılan bir şey değil ama kırmızısını ben de merak ettim açıkçası.
Vito'da bayağı renk seçeneği var. Aslında böyle renkli e, tercihler de dediğim gibi aile kullanımı, özel kullanımlar için insanı cezbedebilir. E, şöyle genel olarak da yandan bir baktığımızda aracımıza on yedi inç e, alüminyum jantlarını görüyoruz. Kapının nasıl açıldığını biliyoruz değil mi arka kapıların?
Evet, az önce öğrendik.
Şu şekilde çok kolay bir şekilde açılıyor. Elektrikli olarak düğmeyle kapatıyoruz. Aynı zamanda içeride de açıp kapatma düğmesi var. Ve istersek işte tekrar göstereceğim. Böyle e, düğmeye basarak kapatabildiğimiz gibi, sen denedin mi Sibel?
Denedim az önce.
Şöyle yine aynı açtığımız hareketin tersini yaparak kapatabiliyoruz. Gerçekten çok rahat.
Ya kola dokunmanız yetiyor aslında. Bir çeşit anahtarsız açılış gibi bir şey yani.
Değil mi? İç kısma geçmeden önce bir de bagaja bakalım isterseniz. Çünkü eşyalarımız vardı. Onları koyduk. Bagajın kullanımı benim çok hoşuma gitti. Böyle iki katlı gibi. Zaten koltuklarda raylı sistem olduğu için e, duruma göre kapasiteyi arttırabiliyoruz da. E, buraya gördüğünüz gibi oldukça e, güzel valizleri, şeyleri sığdırabiliriz. Orta boy, büyük boy. Bu bagajın altında da yedek lastiğimiz bulunuyor.
Bu da kalkıyor galiba böyle.
Tabii insan böyle otomotiv sektöründe çalışıyor olunca her bir şeyini merak ediyor. Normalde de yapısı meraklıdır. <laughs> Şeyde konu otomobil olunca iyice merak ediyor. Sibel, satış sonrasına gelince konu bolca sohbet edeceğiz herhalde.
Tabii ki her zaman.
Evet, bagaj kapağını da şurada gördüğünüz e, kısımdan çekiyoruz. Tabii biraz haliyle ağır. Ve şöyle indirdikten sonra itiyoruz. Aslında çok kolay kapanıyor ama bir tık efor gerekiyor. E tabii gönül ister elektrikli olsun.
Tabii bir düğme gerekiyor değil mi Ayça?
<laughs> Değil mi? Değil mi? Ayça kullanacağı için. Şimdi içeriye bakalım hadi. Evet, arkaya da geçtik. Ben de ilk defa oturuyorum. Kızları gerçi getirdim buraya kadar. Ee, yine sürüşte tekrar deneyimlerini alacağım arabada. Ama ben çok rahat ettim. Diz mesafesi, baş mesafesi zaten efsane. Asıl senin orası nasıl? Biz bayağı gerideyiz.
Ben burayı bayağı bir dar bekliyordum ama bayağı iyi çıktı açık konuşmak gerekirse.
Ön koltuk kadar
Normal diz mesafem var yani. Hatta şu, hala şu anda dizimle önümdeki koltuk arasında bir beş santim rahat var.
öne geldiğin halde yani. Şu an yaslanmıyorsun.
Yaslandığımda da gayet rahatım yani.
Rahat. Bir de cam tavanlar acayip ferahlatmamış mı?
Çok iyi. Çok aydınlık içerisi çok iyi.
Camlar da çok geniş.
Biz arka tarafta gerçekten e, Işık olsun efendim, ayak uzatma mesafesi. Gerçi benim boyum kısa zaten. Ayak uzatma için çok bir mesafeye ihtiyacım yok ama.
Yurdanur'a diyorum ki gelirken baş mesafesi nasıl ferah mısın diye. Kendisinin mikrosu var ve diyor ki çok geniş araba. <laughs>
Dolayısıyla burası bana bayağı bir üç oda bir salon, e, konforu yaşattı.
Süper.
Evet, şu anda ben üçüncü odadayım.
Koltukların rahatlığı nasıl? Yani sünger ve sonuçta bir, bir buçuk saat yol yaptık.
Ha, evet, o
Böyle yorulmuş tutulmuş falan hissettiniz mi yoksa rahat mıydı, konforlu muydu?
benim açımdan çok rahattı. Tabii ki emniyet kemerlerimizi takarak gittik. E, bel boşluğunu dolduran bir ergonomik yapısı var koltuğun. Dolayısıyla bir arabada bazen arka koltukta olduğunuzu fazlasıyla hissedersiniz ama bu arabada ön koltukta şoför yanı koltuğu konforu sağlıyor size gerçekten.
Wow, güzel geri bildirimler bunlar. Burada izofixler de var. Çocuk e, şeyleri için, otokoltukları için de güzel düşünülmüş. Zaten zemin halı görüyorsunuz. Böyle özel bir araçta olduğunuzu hissediyorsunuz. E, ben de beğendim. Zaten kapıların açılıp kapanması da çok hoş. E, burada havalandırmaları da görüyorsunuz. Klimayı açtığımızda ısıtma, soğutma ve aynı şekilde okuma ışıklarımız da mevcut. Bence arka tarafın konforu beş yıldız.
Evet, bir şey hariç.
Bizden de tam puan aldı.
Bir de yanda da kahve koyma yerleri var galiba. Bu kapılar muhtemelen sürgülü olduğu için buralarda düşünmediler diye düşünüyorum Sibel.
Evet evet. Ben bir cep bekledim aslında orada. Ön kapılarda bir cep olur ya, hani bir şeyleri koymak için oralar kullanılır.
Ama işte sürgülü ya, açılıp kapanması, o şu şu kısım açıldığı zaman dışarının üstüne sürtme mesafesinden olabilir mi?
Belki ses izolasyonu da olabilir, bilmiyorum. O da olabilir, ses izolasyonu da olabilir ama bir de hoparlör konusunda o orta kapılarda bir sıkıntı var, hoparlör yok. Arkada var aslında ama buralarda sanırım yan kapılarda hoparlör bulunmuyor.
Evet. Evet.
Bir orada müzik anlamında toplu yolculuklarda, aile yolculuklarında ihtiyaç duyulabilecek bir şey.
Evet, yani şurada bir kahve koyacağı yerlerin olmaması, bir de sesle ilgili bir tık sıkıntı olabilir. Onun dışında arka tarafı beğendik arkadaşlar.
Evet.
Hazır buraya gelmişken, kahvelerimizi de içiyorken Yurdanur'a bir soru yöneltmek istiyorum arkadaşlar. Otomotiv profesyoneli iki kadını daha buldum. Yurdanur da İ K alanında uzman.
Doğru.
Ee, bana hep mesajlar geliyor genç arkadaşlardan. İşte Ayça abla, Ayça Hanım, ben otomotiv sektörünü çok seviyorum ve üniversite sınavına hazırlanıyorum. Acaba hangi bölümleri okumamı tavsiye edersiniz? Kariyerimde nasıl ilerleyebilirim gibi. Bu konuda arkadaşlara ne öneriyorsun?
Bu soruyla gelen arkadaşlarımız eğer büyük firmaların, e, kariyer sayfalarındaki ilanlarına bakacak olurlarsa, e, orada aslında bu firmaların İlk istediği özelliklerden biri bu sektöre olan ilgi ve merak. Dolayısıyla bu sektöre çalışmak isteyen arkadaşlar her daim, e, var olan yenilikleri takip ederek, e, devam etsinler. Yabancı dil elbette ki çok önemli. Lisans eğitimlerini yine bu sektörde, e, analitik ve matematik, e, yeteneklerini daha çok kullanabilecekleri, işte finansal tabloları okuyabilecekleri lisans eğitimlerine yönelsinler. E, İlk etapta tavsiyem bu olacaktır. E, otomotiv sektörünün neresinde olacağını anlayabilmek için aslında stajları da değerlendirsinler. Bir kurumların içine girsinler, baksınlar hangileri, hangi departman onlara cazip geliyor, nerede çalışmaktan zevk alacaklar. E, ona göre, e, yol haritalarını çizebilirler.
Otomotiv tarafının basın tarafı da var, işte dijital mecra tarafı da var. Aslında otomobile gönül veren herkes bir tarafta kendisini iyi tanıyarak nereden devam etmek istediğini bilmeli ve Yurdanur'un da dediği gibi bu noktada staj çok önemli. Öğrencilik yıllarınızı mümkün olduğunca hem okul kulüplerinde hem de e, staj olanakları olarak iyi değerlendirmeye çalışın. Bir de Sibel'in fikrini alalım. Sibel de otomotivde e, satış sonrası alanında birlikte çalıştık kendisiyle. E, ben bu dijital platforma geçmeden önce ben satış, o satış sonrası tarafındaydı.
Hah. Evet, Ayça benim ekürümdü aslına bakarsanız.
Aynen öyle.
Ee, satış sonrası aslında çok geniş. Yurdanur'un söylediği gibi hangi bölümden mezun olmak istediğinizi aslında biraz analiz ederek ve yola bak, yola çıkış noktasında bakarak nerede bulunmak istediğinize, nerede konumlamak istediğinize. Çünkü bugün tüm firmalarda benzer iş birimleri var. İşte pazarlama, finans, satış sonrası bizim gibi koordinasyon gibi noktalar var.
Hı hı. Hı hı. İkinci el.
İkinci el, satın alması, lojistiği vesaire gibi.
Planlanması.
Aslında bu da staj da önemli bir nokta. Stajla birlikte bir bayiyi veya otomotiv üreticisi, üreticisi olan bir firmayı tanıyıp, birimlerini tanıyıp departmanlara göre kendi kariyer planını yapabilir arkadaşlar.
Evet, farklı çalışma alanları mevcut ve aynı zamanda bir de basın tarafı var, otomotiv gazeteciliği. Bunların hepsini düşünüp kendiniz artık sayısala mı, sözele mi, hangi alana daha yakınsanız, kendinizi nerede daha mutlu hissediyorsanız o yönde tercihinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir de bu güzel Vito'nun ön kısmını e, sizlere anlatayım arkadaşlar. Ben öncelikle söyleyeyim, gerçekten çok keyif alarak kullanıyorum. Bugün üçüncü günüm. E, yüksekte araç kullanma keyfi her zaman çok daha farklı oluyor. Trafikte çok iyi hakim olabiliyorsunuz. E, ama aynı zamanda Vito'nun bir o kadar güzel teknolojik ve güvenlik özellikleri var ki bir otomobilden farksız bir şekilde sürüş keyfini, sürüş güvenliğini de yaşıyorsunuz. Ee, şöyle ön panele bakacak olursak tabii ki ticari bir araç olması Sebebiyle malzeme kalitesi diğer binek Mercedes modellerinden bir tık daha farklı olduğunu görüyorum. Ama saklama alanları, yerleşim, dizayn ve işlevsellik açısından beni gerçekten memnun etti. Ön panelde sert malzeme kullanılmış. Şu kısımda da, yani üst kısmında da üç tane göz var. Buraya yine bir takım eşyaları koyabilirsiniz. Yine burada hem bardaklık olarak belki bir suyu koymak için ya da çöp kutusu olarak kullanabileceğiniz, zaten kutusu da burada bir alan var. Aynı şekilde bu alan karşı tarafta da bulunmakta. Burada bir tane e, güzel multimedya ekranımız da mevcut. Çok çok büyük olduğunu söyleyemeyiz. E, düğmelerle kontrol edebiliyoruz. Ama hemen telefonunuzu bağladıysanız sistem devreye giriyor. E, aktif olarak telefon konuşmalarınızı, müziğinizi açabiliyorsunuz. Efektif bir kullanımı var. Yine aynı şekilde şu e, şey geri görüş kamerası da mevcut aracımızda. Hatta onu da göstermek istiyorum. Hazır multimedyaya geçmişken. Vitesi geriye aldığım an hemen e, geri görüş kamerası da devreye giriyor. Çözünürlüğünün yine çok harika olduğunu söyleyemeyeceğim ama ihtiyaca cevap veriyor. Ama bir tık daha yukarı açısını göstermesini tercih ederdim. Sanki böyle bitmiş gibi gösteriyor. Sadece yeri gösteriyor. E, ama onun dışında idare edebildim. E, çift bölmeli klimamız var. Ar- arkada zaten e, yine klima hava çıkışlarımız mevcut. Onu da söylemiştik. Ee, özetle pratik ve kolay kullanılır bir alanımız var. Böyle şuraları da gördüğünüz gibi havalandırma çıkışlarının altını burada telefonumuzu koymuşuz. Hatta şarj ediyoruz. Ee, yine böyle e, saklama alanları mevcut. Burada bir tane U S B, bir tane A U X girişimiz var. Keşke biraz daha fazla olsaydı demiyor değilim. Çünkü e, haliyle böyle şarj alanlarına ihtiyacımız oluyor. Şu aşağıda yine bir çakmaklık alanı bulunmakta. Burası da yine isterseniz enerji e, şarj için kullanılabilir. E, direksiyonumuz böyle klasik Mercedes direksiyonu şeklinde. E, sağ tarafta ses ve telefonla ilgili ayarlar. Sol tarafta ise şu ortadaki e, L E D ekranı kumanda edebileceğimiz, yol bilgisayarını kullanabileceğimiz özellikler mevcut. Bu arabada gerçekten çok güzel güvenlik donanımları mevcut. Bunların her birini yine buradaki tuşlardan ve direksiyon altında da hız limitleme ve sabitleme e, tuşundan e, ayarlayabiliyorsunuz. Ve tabii Mercedes'in yine o kendine has otomatik bir, bu arada kullandığımız araç iki litre dizel otomatik bir e, versiyon ve hemen direksiyonun altında da e, otomatik vitesimiz bulunuyor biliyorsunuz. Ben hep derim Mercedes'in otomatik viteslerine alışmak gerekiyor. Çünkü burada e, aslında normal birçok e, şeyde modelde sileceklerin olduğu yerde bulunuyor. Ama Mercedes kullananlar artık buna alışmış durumda. Ve burada yine vitesleri istersek manuel alabileceğimiz Artırıp eksiltebileceğimiz kulakçıklar bulunmakta. Mercedes'in bir de her zaman şu ayna ve e, koltukla ilgili detaylarını kapının içinde toparlamasını beğenmişimdir. E, burada bütün işte e, camları açıp kapama ve aynı zamanda e, yan aynaların ayarları ile ilgili düğmeler var. Bir de arkadaşlar sürücü koltuğumuz da e, ısıtmalı. Maalesef yan taraftaki koltuklarda aynı seçenek yok ama sürücü koltuğunun ısıtmalı olması beni gerçekten ayrıca mutlu etti. Vito'ya özel deyip diğer kullandığım Mercedes'lerde elektrikli el freni vardı. Burada ayak freni var arkadaşlar. Ayağınızla park frenini yapıyorsunuz ve kaldırmak istediğinizde de şurada düğmesi var. Onu kaldırmanız, kendinize doğru çekmeniz gerekiyor devreden çıkarmak için. Ee, özetle aracın iç kısmı ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir de şöyle aynısını da göstereyim. Çok geniş böyle bir güneşliği var, aynalı. Bir de burada gözlük saklama alanımız var. Şöyle koyalım ve kapatalım. Çok şık. Burada da okuma alanları ve e, şeyler, işte aydınlatma düğmelerimiz mevcut. Torpido gözümüzle kilitli arkadaşlar. İstersek anahtarla kilitleyebiliyoruz. Hiç de fena olmayan bir saklama alanı da burada mevcut. Yani özetle Vito ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ben e, dediğim gibi ilk defa böyle büyük minibüs tarzı bir araç kullanıyorum. Ve benim hoşuma gitti. E, oldukça efektif, istediğim istediğim yerde bulabileceğim konforlu bir donanıma, dizayna sahip. Hadi o zaman şimdi bu güzel Vito'nun sürüşüne geçelim. Arkadaşlar Vito'yu kullanmak gerçekten çok keyifli. Bu kullandığım versiyon iki litre motor hacmine sahip, dizel otomatik şanzımanlı. Ben sürüşe başladığım ilk günden itibaren çok keyif aldım. Sadece dediğim gibi özel, geniş, uzun bir araç olması sebebiyle biraz e, alışma süreci geçirdim. Onun dışında her şey yerindeydi. Aracın performansı, hızlanması, yolda gidişi çok dinamik. Zaten o kadar iyi teknolojilere sahip ki sürüşümüzü bir keyif haline de getiriyor. Aracımız yüz doksan beygir gücünde. sıfır yüz kilometre hızlanmasını dokuz nokta üç saniyede gerçekleştiriyor ve e, maksimum iki yüz iki kilometre hız yapabiliyor. Zaten çok seri bir e, araç. Uzun yolda çok keyifle sürülüyor. Trafiklerde de oldukça atak, e, güçlü. Kalkışları çok rahat yapıyorsunuz. Zaten e, yolu görüşünüz, hakimiyetiniz, yan aynalar o ka-, o kadar iyi ki. Ben bir de tabii, e, arka görüşü sağlamak için araçta çok dolu olmadığı için sağ bir tarafa yırdanır bir tarafa Sibel oturdu. Başlıkları çıkarttım. Arkayı da çok rahat görebiliyorum. Ama tabii sekiz kişilik yolculuk, e, yolcu alırsam bu kadar rahat göremeyeceğim. Yan aynalara alışkın olduğunuzda, aracın da uzunluğunu alıştığınızda biraz dönüşlerde dikkat ederseniz rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Park etme açısından da zaten işte geri görüş kamerası ve sensörün olması da park olayını daha kolay hale getiriyor. Ee, yine güvenlik donanımlarından bahsedecek olursak, aynı lüks e, ya da çok donanımlı bir otomobilde olduğu gibi şerit takip, e, ani fren, çarpışma önleyici fren, e, kör nokta, rüzgar savrulma gibi birçok yol asistanı var ve bunlar gerçekten hayatımızı kolaylaştırıyor. Aynı zamanda hız limitleme ve sabitleme asistanları da mevcut. E, bu tarz e, uzun yolculuklarda yine trafikte aktif olarak kullanacağınız daha geniş hacimli bir araçta bu tarz teknolojiler gerçekten bizi rahatlatıyor. Kızlar, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani bence de çok keyifli bir sürüş oluyor ve güvende de hissedebiliyorum. Bu anlattığın özelliklerin bir yani büyük bir kısmı aslında binek araçlarda opsiyonel olarak da sunuluyor bir grubu.
Evet, evet. Üst donanımlara çıkıldıkça da ekleniyor.
Aynen. Bu araçlarda da bu donanımların olması çok keyifli ki böyle yüksek araçlar çok kolay savrulabilen araçlar ki- olduğu için savrulmayı önleyici sistemler en kritik sistemler bence.
Bir de bunu Mercedes gibi bir markanın e, zaten yapıyor olması çok daha güzel. Çünkü teknoloji konusunda gerçekten kendini ispatlamış ve bunları hayata geçirirken de en üst seviyede size e, sunuyor kaliteyi. O anlamda ben e, çok faydalı buluyorum. Çünkü baktığında hep şey örneği veririm. Piyasada bir sürü telefon var, e, bir sürü fotoğraf çeken telefon var, teknoloji sunan telefon var ama belli markalar var ki onlardan aldığınız geri dönüş çok daha iyidir. Ben de bu modelde bunu hissettim. Sanki bir binek otomobile biniyormuşçasına aslında bir ticari aracı kullandım. Ticari demeyelim, bu hususi olarak geçiyor ama ebatlar ve boyutlar ve kalite anlamında. Sonuçta bir ticari sınıf aracı değil mi Sibel? Sen daha iyi biliyorsun bu arada.
Yani evet, aslında bunlar da aks mesafesi temel kriter olduğu için aks mesafesini dikkate aldığınızda ticari segment bir araç kullanıyoruz. Sadece iç donanımı olarak camlı ve koltuklu oluyor olması bunu hususiye dönüştüren özelliği aslında.
Bu arada ticari araç kullanan müşterilerin en büyük isteği ne oluyor satış sonrasında Sibel? Sen bu konuda daha tecrübelisin.
Ee, Ticari araç kullanıcıları genelde araçların mümkün mertebe yolda ve faaliyette olmasını istiyorlar. Ve bu tip araçlar genelde transfer hizmetlerinde çok yaygın bir şekilde kullanılıyor.
Dolayısıyla saatle yarışıyorlar, zamanla yarışıyorlar.
Aynen, zamanla yarışıyorlar ve gün içinde minimum şekilde servis vesaire gibi e, hizmetlerde zaman harcamak istiyorlar. Bu tip hizmetleri akşam almak isteyen e, araç sahipleri oluyor doğal olarak.
E, ve servise girdiği anda da hiçbir şekilde aracını beklemeden işleminin yapılıp bitmesini istiyor bir an önce.
İşte Mercedes normalde zaten haftanın bütün günleri e, günlük çalışma saatleri içerisinde hizmet veriyor. Aynı zamanda da özel durumlarda gece de servis hizmeti veriyormuş. Bu bence artı bir özellik bu anlamda. Senin söylediklerinle paralel.
Tabii.
Bir de bu araçlarda tabii yedek parça bulunurluğunun uzun yıllar olması da çok önemli.
Yani zaten standartta bir aracın, e, bir üretici ürettiği bir aracın parçasını minimum on yıl süre boyunca temin etmek durumunda. Bu zorunlu koşul. Araç üretimden kalksa bile o araç on yaşına kadar sürekli yedek parça bulunurluk garantisi altında ve temin etmekle de yükümlü.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda e, Mercedes'in zaten ben bulunurluk problemi yaşayacağını sanmıyorum. Çünkü e, genel olarak bu segmentte çok yaygın bir araç sınıfı ve kitlesi de belli. Satış adetleri de ortada. Orada da büyük bir sıkıntı yaşanacağını sanmıyorum.
Evet. Özetle e, ben Vito'nun sürüş keyfini ön kısımda çok beğendim arkadaşlar. Yurdanur ve Sibel'den aldığım feedbacklere göre onlar da arkada yolculuk etmekten çok keyif aldılar. Biz bugün güzel bir böyle Şile taraflarında Mercedes'le kız kıza bir gün geçirdik. E, ticari olarak araç hakkında konuştuk ama bence bu araç bir o kadar da sevdikleriyle, kalabalık e, ekiplerle bol bol vakit geçirmek isteyenler için, kalabalık aileler için, hatta böyle çekirdek aileler için bile ideal. Çekirdek derken üç kişilik aileler demiyorum. Bu üç kişilik ailelerin anne babaları da oluyor tabii ki. Böyle bak topladığınızda hepsinde yedi kişi, hatta iki çocuk varsa sekiz kişi, e bir de sürücü dokuz kişilik yer var. Bol bol böyle ailecek hem uzun seyahatlere hem de kaçamaklara e, şehir içinde çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Arkadaşlar bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hem uzun zamandan beri üçümüz bir mesai gününde çok farklı bir ortamda bir araya geldik. Ben de çok keyif aldım.
Ayça yeniden mesai yaptı seninle.
<laughs> Evet, bana mesai yaptılar bu sefer.
<laughs>
Ee, biz gerçekten e, üçümüz aynı katta farklı departmanlarda çok keyifli yıllar geçirdik. Şimdi de farklı şekilde yine bir arada olmak gerçekten mutluluk verici diyorum. Ve hala kanalıma abone olmayanlar varsa ne yapıyor kızlar?
Hemen kanala abone oluyoruz arkadaşlar.
Ve beğen tuşuna basıp like ediyoruz.
Evet, bir de e, eğer araçla ilgili e, satışı olsun, satış sonrası olsun merak ettiğiniz konular varsa bunu da yorumlar e, kısmına yazarsanız ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.